Hakem masadan da onayını aldı ve maça başladı. Top şimdi Ertuğrul'da. Ertuğrul orta yuvarlağın etraflaştırdı. Top şimdi Gökhan'da. Gökhan, Gökhan, Gökhan Nuri'yi de geçti. Gökhan'ın şutu. Kaleci Hüseyin. Hüseyin'den geldi. Onun karşısında Ömer Efe var. Ali Çavdar kaleciyle karşı karşıya. Top kaleci İslam'da kaldı. Ali Çavdar aldı. Ali, Ali, Ali Çavdar karşısına Muhammed geldi. Ali'nin şutu zayıf bir şuttu. Top kaleci İslam'da kaldı. Muhammed mücadeleyi bırakmadı. Ali aldı bu arada. Ali, Ali penaltı noktasında şutunu çekti. Top direkten dışarıya çıktı. Orada zannedersem top şimdi Mehmet Tunç'ta. Mehmet, Mehmet on iki metreyi geçti. Mehmet, Mehmet sağ çaprazda şutu out'a gitti. Sert vurdu ama çok farkla out'a gitti. Halil İbo'da Halil, Halil İbo soluna çekti, pis burnunu vurdu. Az farkla out'a gitti. Mehmet Üzüm, Halil İbo, Mehmet Tunç hakemden ilk yarının skorunu bitiren, ilk yarının bittiğini bitiren düdüğü geldi. İlk yarı skoru Yenimahalle Belediyesi sıfır, Yıldırım Belediyesi sıfır. Başlayacak. Kalede yine İslam Kaya var. Yıldırım Belediyesi Hüseyin, Mehmet Tunç, Nuri, Ertuğrul Veli başlayacak. Ali İbo sağ, İslam dokundu topa. Top sağ bariyer dibine geldi. Orada Ali Çavdar var. Ali Çavdar solundan döndü. Pis burnu sağ ayağıyla yaptı. Az farkla out'a gitti. Terse döndü. Orada Gökhan var. Gökhan topu ilk hamlede kontrol edemedi, edemedi. İkinci hamlede kontrol etti. Gökhan ceza sahasına girdi. Şutu sol ayağının içiyle vurdu. Top out'a gitti. Bırakmadı. Ali kaleciyle karşı karşıya. Ali'nin şutu. Top out'a gitti. Ali Çavdar mücadelesi. Top Ali Çavdar'da kaldı. Ali penaltı noktasına geldi. Sağına çekti şutu. İslam Kaya'da kaldı. Karşısına Halil İbo geldi. Ali Halil İbo'yu geçti. Ali sağına çekti. Ali sola döndü. Kaleciyle karşı karşıya şutu. Out'a gitti. Gökhan Ertuğrul'u geçti. Nuri bu arada maç bitti. Maçın skoru Yenimahalle Belediyesi sıfır, Yıldırım Belediyesi sıfır.